Merhaba güzel insan, ben Potukinsan. Bu ne videosu? Evet, tahmin ettiğiniz doğru. T B R listem part iki. Sohbetli bir video olduğu için çok uzun oluyordu. Ben de ikiye böldüm. Neden olmasın çünkü. Neden olmasın? Neyse, öpüyorum sizi. Videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı unutmuyoruz. Video boyunca kitaplar hakkında işte şunu önce oku dediğiniz olursa onu yoruma yazın. İşte bana kitap önermek isterseniz önermeyin falan <laughs> diyor çünkü <laughs> ağlamam falan. Şaka şaka. Önermek istiyorsanız önerin. Okuyup beğendiğiniz kitap varsa bu listenin içinde onları söyleyin. İşte, e, beraber okuyalım dediğiniz varsa onu söyleyin. Bir takvim belirleyelim. Beraber okuyalım. Neden olmasın, aynı anda okuruz falan filan. Neyse, seviyorum sizi gençlik. Haydi videoya. Evet, tekrardan merhaba. Şunu şuraya takalım ve başlayalım. Bu video Memo'yu çok mutlu edecek. Çünkü bu sefer mikrofonu ağzıma sokmadan video çekiyorum. Memo böyle şeylere çok gıcık oluyor. Neden bilmiyorum. Evet, bayağı bir kitabım var hala. Nereden devam edeceğim konusunda bir fikrim yok. Bu arada arkasının dağınıklığı birazdan çıkmaya başlayacak gibi hissediyorum. Onda yapacak bir şeyim yok. <laughs> Neyse, açıyı ona göre ayarlarım. Ee, kitle ve kitle psikolojisi ve benlik analizi. Arada bir böyle şeyler okumayı seviyorum. Yine Freud. Niye Freud? Freud almamaya söz vermiştim. Yani bu benim bundan sonra başka Freud almayacağım diye söz verdikten sonra bir daha almayacağım. Hmm, cümle kurabilsem keşke. <laughs> Neyse. Sürdürülebilir yaşam rehberi. Ben bir ara solucan falan besliyordum şakasız bir şekilde. Solucan besliyorum deyince sabah alarmım aklıma geliyor. Bu video niye böyle saçma bir video oluyor? Tabii siz <laughs> daha başındasınız, ne alaka diyeceksiniz de benim ilk partta ilk partta da bir şeyler söylemiş. Çünkü sinirlerim bozuluyor. Kasım ayı olmasından mütevellit herhalde. Neyse. Azra Cohen'den Gör Beni. Yani ben bunu okuyamıyorum arkadaşlar. Yani ve Zahir ablanın hediyesiydi diye hatırlıyorum. Ee, bak bak burada kaldın diye not yazmışım. on altıncı sayfada bırakmışım okumayı. Azra Cohen'i çok seviyorum. Şurada da bir Azra Cohen kitabım var. Ve ben e, boşanacağım konusunda en emin olduğum an Aden'i okuduğum bir geceydi. Ve ben Aden'i e, böyle yirmi dört saatten az bir sürede okudum diye hatırlıyorum. E, ve kitabın böyle bitimine yakın durup şey demiştim. Bu kitabı bu gece bitirmeye hakkım yokmuş gibi hissediyorsam kendimden veriyorum. Çünkü bu hayatta beni en çok mutlu eden şey kitap almak, kitap okumak vesaire. Yani benim bundan daha çok mutlu eden gerçekten hiçbir şey yok. Ve ben şu an vicdan azabı çekiyorsam demek ki ben kendimi hiçe sayıyorum. Ee, ve buna dur demem <laughs> lazım falan diyeyim. Karar verdim bir anda. Ve e, Azra Cohen'den başka hiçbir şey okumadım. Bunu da o gazla okuyabileceğime inanmıştım ve işte Zahir ablam hediye etmişti ama nedense bilmiyorum, okuyamıyorum. Kaldı. Bu da böyle e, pandemiden beri falan benimle. Pandeminin bitimine yakın bir zamandan beri. Hala maskeliydik diye hatırlıyorum bunu aldığımda. Devrilmeyin. Ay orası çok şey oldu ya, tam göçecek şimdi. Neyse. Acı Portakal. Bak bu da bayağı. Bu, bu basıldığı zaman aldım. Ne zaman basılmış? iki bin on dokuzda basılmış. <sighs> Ve iki bin on dokuzdan beri benimle Yiğit Bener, Acı Portakal. Ee, Yiğit Bener'in başka kitapları daha var.
Bir saniye gözüm keserse. Ee, evet. Bu kitaptan sonra e, şimdi öteki kuruntular, şey, öteki düşler, öteki kabuslar, öteki kuruntular olmak üzere üçleme bir serisi var. Böyle anılarıyla karışık, e, hafif otobiyografik bir şey veren bence bir kitap serisi var. E, öteki kabuslardan sonra, önce öteki düşleri sonra öteki kabusları mı ne aldım? Öyle bir şey oldu arka arkaya. Sonra bu Acı Portakal çıktı. Bunu aldım ama bunu bir türlü okuyamıyorum. Sonra gittim öteki kuruntuları aldım. Öteki kuruntuları okudum. Sanırım ben roman okuyamıyorum. Şimdi bir bakıyorum bu da öykü çıkıyormuş. Ne gülerim ha kendime. Ya bayağı şey herhalde normal bir roman diye hatırlıyorum. Neyse bilemem. Baktığımdan da bir şey anlamadım. Nasıl anlayamadım onu da anlamadım. <laughs> Bir saattir video çekiyorum ama kafam mal oldu. Neyse <laughs> bu da öyle kaldı yani. Bunu iki bin on dokuzda aldım. Okuyamadım. Öteki Kuruntular yakın bir zamanda, daha yakın bir tarihte çıktı diye hatırlıyorum. Hatta yayın evi değiştirdi Yiğit Bener. Ben okuyamıyorum yani. Kaldı öyle. Neyse düşmedi. Tamam, sorun yok. Deliliğe Övgü. Bunu da okuyacağım diye birkaç kere elime aldım. Sayfasını açmadan geri kitaplığa koydum maalesef. Ee, Derinin altında bunu Memo ile okuyacağız. Hatta geçen Memo dedi ki ne zaman okuyacağız abla? Ben dedim ki bir ara. Hala bir aradayız Memo. Ben de bilmiyorum ne zaman okuyacağız. Ee, Memo'nun bana verdiği kitaplardan biri Bırak Dağınık Kalsın. <laughs> Sağlıklı ve lezzetli tarifler ve her tarifin yanında bir şey var. Öykü var. Merak ettim. Severim böyle şeyler. Değişik. Yani böyle hani eh hadi okuyalım falanlık bir şey bu. Memo da öyle almış herhalde. Bilmiyorum niye. Ondan bana geldi böyle kaldı. <laughs> Bir ara okuyacağım. Ee, Nilay Hanım'ın kitapları var burada şimdi iki tane. Nilay Şirin. Ee, Derdi Olanlar Tekkesi ve e, Hanımefendi Bakar Mısınız? Kendisi öğretmen. E, hatta bunları da Memo sağ olsun benim adıma Nilay Hanım'a imzalatmıştı. Şöyle göstereyim. Potukinsan ismine imzalanmış. Bunları da en kısa zamanda okuyacağım ama gerçekten yani bir Konya Kitap Fuarı'ndan alındı bunlar. Ee, Memo o zamanlar üniversitedeydi. Şu an yüksek lisans bitmek üzere. Arada formasyon aldı vesaire falan filan. Ee, ben hala okuyacağım. <laughs> Öyleli ama okuyacağım, gerçekten bir ara okuyacağım. Ee, arada bir açıyorum, karıştırıyorum ve ilgimi çekiyor. Sonra diyorum ki listem şu an karışık falan, bırakıyorum. Ama gerçekten okumayı çok istediğim kitaplardan. Ee, <laughs> iki aydır okuyacağım ben bunu. Kapağını açmadan geri bırakıyorum. <laughs> Ama bu kitabı da elimde tutmayı gerçekten çok seviyorum. Böyle bütün dünyaya bir haykırış, bütün dünyaya bir isyan gibi geliyor. İsmini tekrar söyleyelim. Cinsiyet, Toplumsal Cinsiyet ve Cinsellikler. Feminist teoriye giriş. Yani şöyle falan gezesim var. <laughs> Yine en sevdiğim yayın evinden bir kitap daha. Allah'ım kıymetlimiz. Doymak Bilmez Medusa yayınlarından. Devrilme ne olur. Sonra e, Simon'dan bir kitap daha. Yıkılmış bir Yıkılmış Kadın. Sanırım Memo bunu da aldı. Emin değilim. Almamış da olabilir. Bilmiyorum, hatırlamıyorum. E, Yelda ile yine beraber okuyacağımız kitaplardan. Bu arada Yıkılmış Kadın'ı da Yelda ile beraber oku- Yelda ile beraber okuyacağız. Ve Memo da dahil olacak diye hatırlıyorum. Da Yelda'nın bundan daha haberi yoktu galiba. <laughs> Neyse. E, Kurtlarla Koşan Kadınlar yine Yelda ile okumak istediğim, okuma listemizde olan kitaplardan bir tanesi. Oh. Seni bu tarafa doğru çevirmem gerekiyor. Hop, bu yanlış yöne gidiyoruz. Şöyle, çünkü o taraf o kadar dağınık ki yani bunu görmek istemezsiniz. Umarım da görmemişsinizdir. <laughs> Bak kayıyor konuşmam işte. Ee, Biomortem. Hem Zahir ablada görmüştüm. Bu, bu arada Özlem ablamın doğum günü hediyesiydi. Şöyle göstereyim. Ee, Zahir ablayla görmüştüm bu yazarı. Almayı isterdim. Geçen günlerde hatta yine Özlem abla göndermişti. Özgöz Pirinççi'nin e, bu kitabı okuyup, daha doğrusu bu yazarın bir kitabını okuyup anlattığı şeyini. Bunu gerçekten okumayı çok istiyorum. <sighs> Devrilme. Ee, Bağlanmanın beş seviyesi Toltek Bilgeliği yine aynı yazardan. Sonra Yaşam ve Ölüm Toltek Bilgeliği yine. Ee, Başarının yedi Spiritüel Yasası özel meditasyon ekiyle beraber diyor. Yine Melisa'nın gönderdiği kitaplardan biri. Nasıl şu kadarcık kitabı niye hala okumazsın ki yani? Ee, bu kitabı ok- <laughs> Adeline, Adeline. <laughs> Heidi'nin şeyi Adeline. <laughs> Niye böyle saçmalıyorum şu an? O çok uzun. Şunu biraz yukarıya kaldıralım. Tipim başım kaymış. <laughs> Pijamayla alt kısmı çünkü. Neyse. İyiydik ya bunlar benim önümü kaplarken. Şöyle yapayım bari de. Ha. Ee, neredeydik ha? Ee, Emir bunu okudu ve söve söve okudu. Ama ben o kadar e, seviyorum ki böyle kafasına vurula vurula hala anlamayıp aynı ilişki için çabalayan bu kitaplara bakmak bile farkındalık yaratıyor ve farkındalık yaratmasın ben de diye nasıl çabalıyorum şu an size anlatamam. Neyse. O yüzden okuyacağım bir ara inşallah. İnşallah. Ee, Argonotlar. E, Melike Altuntaş'tan görmüştüm. O yüzden istemiştim. Ee, Kaç çorap bir çift yapar. Doğum günü hediyelerimden biri yine. Bu arada Adeline ve Argonotlar da doğum günü hediyelerimden de. Ee, Sakın Oraya Gitme Yekta Kopan. Ee, bu da bayağı bir süredir elimde. Yine pandemiden kalmış olması lazım. Ben pandemi sürecinde, e, pandemiye girdiğimizde daha doğrusu şöyle bir şey oldu bende. Ee, okuma güçlüğü, yani reading slump falan değil. Ben bayağı Hiç bir sayfa çevirmeyen bir insana dönüştüm. Büyük bir depresyon sonucu. Ee, işte medeni halim değişti. Şehir değiştirdim. İş yerim kapandı. Pandemi patlak verdi. E, İşte <laughs> medeni halim kısa bir süre sonra tekrar değişti. <laughs> Çok kısa bir süre sonra tekrar değişti. Falan derken e, derken ben hiç okumamaya başladım. O yüzden pandemiden kalan kitaplarım var ve o dönemde aldığım kitapları da gerçekten e, sanırım okuyasım gelmiyor. Mesela bu da e, Sesler Adacığı da e, pandeminin sonlarına doğru olan bir kitaptı. Yine okumayı istemiyorum. Yani okumayı istiyorum ama elim varmıyor, elim gitmiyor falan diye anlatayım. Beş Şehir. Ee, Yaratma Cesareti bin kez başladım, hala bitiremedim. Ee, hediye vermek ve hediye almak üzerine. Ha bak bunu kesin okuyacağım. Yani bunu kısa zamanda okurum ben, dayanamam diye düşünüyorum. Ee, belki bir gün uçarız Aylin Balboa. Ee, sayfa sınırları içinde yazmanın ve okumanın zevki üzerine sohbetler. Yine bir e, Virginia Woolf kitabı, Virginia Woolf'tan yazarlık dersleri, tabii Virginia Woolf'tan yazarlık dersleri ama Virginia Woolf yazmamış tabii ki de kitabı. Ee, e, Doktor Shimamura'nın Tilkileri. Tada. Ee, müthiş psikoloji, hayır demek üzerine. Ee, küçük değişik. Şimdi bu kitabı neden okumayı bıraktım biliyor musunuz? Ee, hayır demeyi öğrenmek değil de evet demeyi öğrenmek üzerine Osho'nundu galiba bir e, kitabında bir kısmı vardı. Ve işte başkalarına hayır demeyi öğrenmek yerine kendimize evet demeyi öğrenmeliyiz ve böylece insanlara sınır koyabilir. Kendimiz öncelikli yaptığımız için e, otomatikman insanlara da hayır demek zorunda kalmayız. Kendim yani anlatacağım. Hazırım. Kendimizi önemseyip kendimiz olabildiğimiz bir düzleme girdiğimiz zaman zaten çevremizdeki insanlar otomatikman bizimle aynı frekanstaki insanlar olduğu için çok fazla hayır dememiz gerektirecek olay da yaşamayacağız. Zaten hayır diyeceğimiz insanlar hayatımızda olmayacağı için hayatımızda olan insanların istek ve taleplerine otomatikman evet diyeceğimiz bir düzleme giriyoruz. Bu yüzden hayır demeyi öğrenmek gibi bir şey yok. Kendimize evet demeyi öğrenmemiz lazım şeklinde bir kısım vardı. Ve bu kısımdan sonra da hayır diyebilme sanatını öğrenmemeye karar verdim. Böyleli. Atomik Alışkanlıklar. Birkaç kere elim yine başladım. Yarım kalanlardan. Kendinde yüzleşme. Bu da birkaç kere baş, bir kere başlayıp yarım kalanlardan. Ben bunu yarım bırakmışım yani. Bin kitabı da işaretlemişim ama neden hala elimden çıkarmamışım da bunların içinde bilmiyorum. E, Başarılı Kadınların Gizli Düşünceleri. Bunu Elif Naz almıştı diye hatırlıyorum. Ee, bir sürü fikrim, bir sürü yaptığım iyi şey varken sürekli kendimi yetersiz görmekten vesaireden çok bunaldım. Ve başarma korkum çok fazla yüksek. Çünkü bir şey başardığınızda daha fazlasını yapman gerekiyor ya da işte önce bir adım atmanız gerekiyor falan filan. Ya oralar bende çok <sighs> panik ataklı, tetiklenmeli böyle bir evre. Bunu çözmem lazım. Bunu hep beraber çözmemiz lazım. Bunu okumayı çok istiyorum. Yine feminist okumalardan biri Melis, e, Yelda'nın da kitaplığında olması lazım. Yine büyük ihtimalle bir noktada beraber okuyabiliriz de Yelda okumuştu. Ben mi arkadan çektim? Hatırlamıyorum tam. Ee, Sarı Duvar Kağıdı. Ee, Simon'un ikinci cinsiyetinin e, ikinci cildi. Yine Yelda ile okuyacağız. Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde ben yıllar önce okumuştum zaten ama hiçbir şey hatırlamıyorum. Tekrar okuyacağım. Ee, Mahir Ünsal Eriş Kara, Kara Yarısı. Bu da pandemiden önce alınmış bir kitap olması lazım. Durun bakalım. Evet, tam pandemi çıktı çıkacak arası iki bin on dokuzda almışım. O zamandan beri. Yani büyük ihtimal bunu aldığımda daha pandemi böyle ülkemize girmemişti. Ama kalmış. Sarı Yazı okumuştum ve çok sevmiştim Mahir Ünsal Eriş'ten. Sonra da Bangır Bangır Ferdi Çalıyor Evde yoktum galiba. Hatta onu da böyle çok zor güç bela okudum. Niye öyle oldu bilmiyorum. Kara Yarısı da öyle kaldı. Pasaklı Tanrıça. Bu da arada bir bana böyle bir romantik böyle çıtır çerez bir şey okuma hissiyatı geliyor. O zamanlardan kalma bir kitap. Ondan sonra niye okuyayım falan oldum ve bakmadım. Ay doktor, ben bunun ismini söyleyemiyorum. <laughs> Söyleyemediğim için de okuyamıyorum. <laughs> Gerçekten ben bunun ismini söyleyemiyorum. Söyleyemediğim için de okuyamıyorum. Neden? Çünkü nasıl tanıtacağım? Nasıl yazısını yazacağım? Yani bunu tanıtım yazısını yazmaya başladım, gözümde şöyle canlanıyor. <laughs> Şimdi ben telaffuz edemediğim için zihnimde. Telaffuzu da öğrenmek çok kolay ha. Git birine sor, söylesin, sen tekrar et, bir şekilde alışırsın. Ya da işte dinle falan filan. Yok. Yok ya işte illa kendimizi yokuşa süreceğiz. Neyse bir ara bunu da okuyacağım. İnşallah. Lapa Lapa Kelebek Yağıyordu. Ee, kısa klasik serisini seviyorum. Bunu da aldım. Başka klasik, kısa klasikler bundan sonra ama onları bitirdim. Bunu bitirmedim. Neden böyle oldu bilmiyorum. Ee, Patlayan Kuyruklu Yıldızlar. Bilmem bir şey öyküler. Söyleyebiliyorum ama söyleyemiyorum şu an. Çok takılmayın buna. Ee, Küçük Tilkili Kadın. Bunu da TÜYAP'tan mı almıştım? Yok. Bunu doğum günümde hediye ettiler. Diğer tilkiliyi TÜYAP'tan. Diğer tilkiliyi TÜYAP'tan aldım. Doğum günü hediyelerimden biriydi. Ee, yine Melisa'nın gönderdiği, gerçekten yana yakıla okumak istediğim ama yana yakıla okuyamadığım, başlayamadığım kitaplardan iki tanesini göstereceğim şu an. Ee, otuz altı Yoga Duruşu ee, ve her yönüyle yoga. Bunlar masamda sürekli duruyor. Bir sabah inşallah açacağım, başlayacağım, bakacağım ve yapacağım ama ne zaman hiç bilmiyorum. Ve sonra hikaye anlatıcılığının bilimi, sizinle daha iyi iletişim kurabilmek için, daha iyi yazabilmek için, daha iyi konuşabilip anlatmak istediklerimi daha iyi anlatabilmek için almıştım. Hala okumadım. Neyse işte böyleydi. seksen dokuz kitabın seksen dokuzunda sonunda gördük. Ben bayağıdır konuştuğum için artık yeto diyorum ve gidiyorum. Sizi seviyorum. Dediğim gibi buraya kadar izlediysen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı, izlemediysen kadınlar için yaptığım isimsiz podcast'ime bakmayı falan unutmuyorsun. Sizi seviyorum. Beni daha çok video çekmeye teşvik ederseniz çok mutlu olurum. Bye. Öyleli bir şey işte.